Hakan'cığım çok güzel bir organizasyon olmuş. Çok teşekkür ederim. Ambiyans güzel, kahvaltı güzel. Çok teşekkürler.
Yemekler güzel.
Ve insanlarla tanışmak harika bence.
Harikaydı, evet. Çok teşekkür ederim. Tekrar bekliyorum.
Her şey on numaraydı. Yani sizlerle tanışmak burada, ekstra arkadaşlarla tanışmak harikaydı. Çok mutlu oldum bu durumdan dolayı.
Teşekkürler. Çok
İnsanları tanımak tabii ki de böyle böyle aktivitelerde networking oluyor.
Gidiyorsunuz mu?
Aynı zamanda bence burada yapılan e, kahvaltı e, Londra'da birçok mekana gidiyoruz ama bu sanırım en iyisiydi. Çünkü gerçekten lezzetliydi ve güzeldi.
Güzel kahvaltı.
Süper, çok beğendik.
Güzel kahvaltıydı Hakan. Teşekkürler.
Çok güzel. Tekrar etkinlik bekliyoruz senden. Yemekler çok süper özellikle. Ortam şahane. Müthiş. Teşekkür ediyorum.
Valla kahvaltı çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Yani lezzetler de harikaydı. Müthiş.
Çok güzel, harika.
Mükemmel. Elinize sağlık, müthişti.
Çok mutlu oldum.
Kesinlikle çok sevdim.
Harika, harika.
Gerçekten hala yiyorum.
Çok mutlu, çok mutlu. Ya afiyet olsun.
Sanırım akşama kadar bir şey yemeyeceğim.
Afiyet.
Bugün de doyduk.
Erdoğan.
Evet, çok güzeldi. Bana Türk kültürünü yaşatan bir kahvaltı oldu. Özlemiştim.
Çok çok güzel.
Sen sevdin mi? Güzel değil mi?